Futbol mirası, ekonomik olarak kendisini sürekli yenileyen bir takım bırakmak istiyorum. Bunun için daha önce hayatım boyunca hiç talep etmediğim bir şeye ihtiyacımız var. Hiç ben talep etmedim. Sabır. Türkiye'nin futbol haritasında yeri olmadığı dönemlerde dahi sabır istemeyen ben, bu kelimeyi hiç kullanmayan ben, bugün buna ihtiyacımız olduğunu söylüyorum. Bir tüneldeyiz ve ben sonundaki ışığı görebiliyorum. Buna, o ışığa ancak bu şekilde ulaşabiliriz.